Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın yayımladığı taziye mesajına lütfen dikkat buyurunuz. Kılıçdaroğlu özet olarak dedi ki, Barış Pınarı bölgesi Gültepe Hudut Karakolu'nda askeri araç geçerken yaşanan patlamada şehit olan askerlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabır ve başsağlığı diliyorum. Daha ilginç ve düşündürücü taziye mesajını bizatihi İ P Başkanı gündeme taşıdı ve kısaca şunları dile getirdi. Şanlıurfa'da patlama sonucu şehit verdiğimiz kahraman Mehmetçiklerimize Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Patlayan nedir belli değil. Patlatan kimlerdir açık ve net değil. Balon mu patladı, boru mu patladı, tüp mü patladı, lastik mi patladı, bomba mı patladı, anlayan yoktur, anlatan yoktur. P K K'ya, Y P G'ye tek bir laf yoktur. Tek bir atıf yoktur. Tek bir eleştiri yoktur. Bir yanda bu kadar yok ortadayken, diğer yanda bölücülerle işbirliği vardır, terörle ittifak vardır, patlama ortaklığı vardır, ağız birliği vardır, vatan hainleriyle irtibat vardır ve karşımızdadır. H D P'yi küstürmemek için kırk dereden su taşıyanlar, P K K'yı güçlendirmemek, incitmemek için suya sabuna dokunmadan kaçınanlar, samimiyet fukarası, millet ve milliyet muhalifleridir. Zira her şey gün gibi meydandadır. Ey zillet partileri, çekinmeyin, telaşa kapılmayın, yürekliyseniz itiraf edin. P K K bomba tuzakladı, sonra da patlattı derseniz sadece ve sadece adam olursunuz, ahlaklı olursunuz, dürüst olursunuz, tutarlı olursunuz.